Bir mal varlığımı tuttum, çocuklarımın üzerine verdim. Malımı verdikten sonra iki ay, üç ay kapımı açmadılar. Babaya bu söz, söz, söz söylenilir mi Allah'ını severseniz?
Mal varlığını evlatlarına paylaştırdı. O günden sonra başına gelmeyen kalmadı. Evlatlarına ulaşamaz oldu.
Bunun sorunun başlamasının sebebi malımız onlara vermemden başladı. Ben ikinci eş yaptım, evlendim. Eşimin üç tane çocuğu vardı. Ortak olmasın bizim malımıza diye beni tuttular. Efendime söyleyeyim, kandırdılar diyeyim daha doğrusu.
İstanbul Şile'de yaşayan İsmail Efe elli beş yıl taksicilik yaptı. iki bin yirmi bir yılında eşini kaybetti. Başka bir evlilik yaptı. İddiasına göre çocukları mallarını bize paylaştır dedi. İsmail Efe de öyle yaptı.
seksen yaşındaki İsmail Efe çocuklarına mallarını bölüştürdü. Geliriyle yaşadığı ticari taksinin değişimi için çocuklarından imza istedi. Ancak çocukları o imzayı atmadı.
Hal öyle olunca İsmail Efe o taksiyi kızının evinin önüne bıraktı. Üstüne de yazı yazdı.
İşte bu ticari taksi yaklaşık yedi aydır burada. Toz ve pislik içerisinde, hatta kullanılamaz halde. Üzerinde ise babasının ölmeden evlatlarına pay ettiği mirasçısı yüzünden çalışamamaktadır yazıyor.
Nasıl üzgün olmayayım? Ticari taksim şurada yatıyor ya, kapının önünde ya. Hiç mi vicdanları yok? Hiç mi merhametleri yok ya? Onların derdim benim mal varlığımdaymış be kızım.
Yaşlı adam bir daha da evlatlarıyla eskisi gibi olamadı.
Verdiğim dedim yüküm size, malım size ağır mı geldi? Canımdan çoktan sevdiğim kızım. Seninle işim bitti dedi. Baba bile demedi.
İsmail Efe'nin tek bir isteği var. elli beş yıllık emeği ticari taksisinin yenilenmesi.
Dört çocuk imza verecek. Bir tanesine, üç kardeşin, bir, dört kardeşin birine imza verecekler. Ticari taksim çalışacak, yenisi alınacak, çalışacak. Araba kendi kendine çalışır öder. Biz onlardan bir kuruş para istemiyor.
Sadece oğlunun verdiği destekle geçiniyor. Tek isteği ise taksisiyle yeniden kendi ekmek parasını kazanabilmek.
Ben seksen yaşına gelmişim kızım. Ben mal derdinde ne işim var?